Netflix Warner Bros'u satın almaya kalktı ve ortalık yıkıldı. Bugün birazcık bundan bahsedeceğiz. Bu konu neden önemli? Bu konu hakkında neden konuşmamız gerekiyor? Şu anda dünyada tam olarak neler olup bitiyor? Bu meseleyle alakalı en azından. Bunları tam böyle derleyip toplayacağımız bir video olsun istedim. Çünkü ileride daha fazla konuşabiliriz. O yüzden gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Buradan üyelerime çok ama çok teşekkür etmek isterim. Tekrar, çünkü kanalı ekstra desteklemek için bir çabada bulundular ve katıl butonuna tıkladılar. Ve YouTube'da onların sayesinde bu kanalda hala iş varmış, hala bu kanalı izleyen varmış diye düşünerek algoritmada beni daha fazla insanların önüne çıkarmaya başladı. Uzun zaman boyunca shadow ban yediğim için YouTube'dan bu konuda bir değişim yaratmak adına üyelerin desteği çok ama çok önemli. O yüzden her birine ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür etmek isterim. Siz de o üyelerden olmak isterseniz dediğim gibi katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi Netflix olayına gelelim. İlk ortaya çıktığı zaman kesin batar, o kadar tutmaz, insanlar ilgisini kaybeder, daha ileri çıkar, daha iyisi yapılır falan diye düşünülen bir platformdu Netflix. Yani DVD satıcısı olarak görülüyordu ve çok uzun bir sürede kalacağı düşünülmüyordu ama şimdilerde ise daha da palazlandı ve inanılmaz işlere girişiyor. Çıkan prodüksiyonların kalitesi tartışılır. Tartışalım, sonuna kadar tartışalım. Bok gibi şeyler çıkıyor, yalan yok. Ama işin business tarafında, işletme tarafında yani daha böyle farklı şeyler konuşuluyor. Para kazanma biçimleri, stüdyolarla iş yapma biçimleri falan hala konuşulduğu için dikkatleri üzerinde toplayan bir şirket. Kroyum ama para bende tarzında bir yaklaşımı var açıkçası, olaylara bakışı bu biçimde ve bu sert tavrıyla açıkçası film endüstrisinin ta en başından beri olayları domine etmeye çalışan bir takım prodüksiyon ve stüdyoların yapamadığı şey sadece belli bir süre içerisinde yapmış olabilir deniyor. Bu da zaten birçok insanın gözünü korkutmuşa benziyor. En azından o piyasada yani. Birkaç ay önce Warner Bros, Paramount, Comcast ve Netflix'ten bir takım teklifler aldığını söyledi. Herkes Paramount'un satın alacağını düşünüyordu. Hala şu anda bile Paramount'un bir şansı var bu arada. Hani tam olarak kesinleşmiş değil bazı şeyler ama yani Netflix'in alması garantilendi gibi görünüyor ama aması da var yani, henüz her şey netleşmiş değil. Paramount'un satın alış biçimi çünkü daha böyle mantıklı geliyordu bazı insanlara. Hem bilindik bir prodüksiyon şirketi, hem mevzuatlara uygunluğuyla biliniyor, hem de parasal olarak daha kuvvetli, bir de politik destek aldıkları da biliniyor. O yüzden Paramount'un bu konuda daha şanslı olduğu falan söyleniyordu. Ama bütün bu düşünülenlerin aksine Netflix bir anda ortaya çıktı ve 83 milyar dolarlık bir parayla talip olduğunu söyledi. Ve Warner Bros. Da böyle bir anda gözünü para bürüdü ve olayı kabul edecek gibi. Düşünüyorum da hala bir 128 milyar değil. Yaptıkları açıklamada böyle işte hani biz güzel şeyler katmak istiyoruz. Evet, bir şeyler değişiyor. İnsanların filme bakış açısı değişiyor ama biz bu güzel şeyleri değerlendireceğiz. İşte hatta böyle kendi yapımlarını, yani K-pop Demon Hunter'ı falan Casablanca ile falan kıyaslıyor Öyle bir saçma sapan açıklamaları da var. Yani açıkçası böyle işte Warner Bros'tan çıkan çok klasik filmleri, çok böyle insanların hoşuna giden bir takım yapımları kendi yapımlarıyla bir tutmaya çalışması birazcık dikkat çekmiş. Ne yapıyorsunuz siz falan diyorlar. Çünkü Netflix'te çok fazla çöp yapım da var. Netflix film üretmiyor. Netflix daha çok tüketilecek bir içerik üretiyor ve bir uygulama, bir prodüksiyon şirketi, bir hani sanat üzerinden ilerleyen bir şey değil diyorlar. O yüzden de Netflix'in bu hareketleri daha çok göze batıyor. Ama işte kroyum ama para bende tam olarak böyle durumlar için söyleniyor ya. Yani Netflix sadece bir platform olmak istemedi. Hep prodüksiyona girmek istemişti zaten. İlk başlarda da bunun böyle epey bir ekmeğini yemeye çalışmıştı. Özellikle Orange is the New Black zamanlarından bahsediyorum. Hani böyle kendilerinden çok güzel işler çıkabileceğini göstermek için bir sürü çabaları oldu. Ama kendi prodüksiyonuna sahip olmak aynı zamanda birazcık da onlar için daha farklı bir anlamda ifade edebilir. Çünkü 1948'den beri Amerika'da var olan gösterime girilen yerler ve prodüksiyon şirketleri ayrı olmalı mevzusuna karşı geldiği düşünülen bir hareket bu aslında. Yani prodüksiyon şirketlerinin sinema sahibi olması yasaktır Amerika'da. Nerede gösterime gireceğiyle alakalı prodüksiyon şirketlerinin bir kararı olamaz. Bunu da hatta Paramount üzerinden işlemişler <laughs> zamanında mahkemelerde. Paramount zamanında sinemaları satın alarak kendi filmlerini gösterip diğerlerini göstermeme ve serbest piyasaya tehlike yaratma konusunda yargılanmıştı ve bu sebeple de böyle bir karar çıkmıştı. Prodüksiyon şirketleriyle sinemalar ayrı tutulmalıydı. Rekabet birazcık daha adil olsun. Şimdi ise insanlar sinemaya gitmeyi azalttı ve platformlarda film izlemeye daha çok odaklanıyor. Artık sinemanın yerine birazcık platformlar geçiyor ve bir platformun prodüksiyon şirketinin olması bu başta çıkan kanuna, başta çıkan karara birazcık karşı bir şey aslında. Ve bunu da çok fazla tartışıyorlar zaten. Ama şöyle bir şey var, yani bir platformun çıkıp da bir prodüksiyon şirketini satın alması çok çok absürt bir mevzu onlar için. Prodüksiyonda olan şirketler de baktılar bu yapılabilir bir şey. Hani başta bir kanun vardı ve bu kanuna göre böyle şey yapmaları yasaktı ama bunu yapan birileri var. O zaman biz de kendi platformlarımızı oluşturalım diyerek serbest piyasaya girdiler ve HBO Max, Peacock, başka bir sürü ıvır zıvır platform çıktı ve Netflix'e rakip oldular. İnsanlar hangisine para vereceğini şaşırdı. Piyasayı da birazcık yönlendiren bu oldu açıkçası. Şimdi bu satın alma birçok dengeyi değiştiriyor diyorlar. Netflix aynı zamanda Warner Bros'un 300 milyar dolarlık bir borcunu da alıyor. O yüzden bu parayı geri yerine koyabilmek için daha fazla film çıkarmak adına bir şeyleri tekrar tekrar baştan çekeceği falan da söyleniyor. Remake mevzusunun bokunu çıkaracak diyorlar. Tabii bu birazcık insanların olaylara anksiyeteyle bakış açısı da olabilir. Biraz paranoya da olabilir ama Netflix zaten bunların hiçbirini yalanlamıyor. Netflix şöyle bir şey söyledi yani. Bugün bir şey değişmeyecek. <laughs> Bu ne demek? Yarın bir şey değişecek demek. Ve o kadar çok film, o kadar çok yapım var ki böyle değişebilecek. O kadar çok şey var ki bunun bahsini edebileceğimiz. Zaten bu hani bir şeylerin remake mevzusu insanların canını sıkarken Netflix'in daha fazla para kazanmak adına böyle bir işe girişecek olmasını düşünmek bayağı can sıkıcı aslında. Yine de bakalım neler olup bittiğini göreceğiz. Şimdi streaming ve prodüksiyonu satın aldılar. Warner Bros. Yani satın almak istiyorlar. Öyle diyeyim.
Ama televizyon kanallarını alamıyorlar şu an için. Warner Bros'un sahip olduğu bir takım televizyon kanalları da var. CNN falan da buna dahil hatta. Bazı işte belgesel kanalları vesaire. Bunlara fazla bulaşamıyorlar. Yani televizyonda izlenecek olan içerikle Netflix'te yayınlanacak olan içerik aynı olmayacak. Şimdi Amerika'da sağcılar bu durumu Netflix işte her şeyi LGBTİ yapacak, her şeyi böyle gayleşecek, karakterler bir anda zencileşecek falan gibi görüyor ve bu şekilde algılayıp buna karşı çıkıyorlar. Solcular da Amerika'da bunun bir monopoliye dönüşmesi ve serbest film yapımcılarının çok büyük bir tehlike altında olacağını iddia ediyor. Yazarların, oyuncuların vesaire Netflix'te çalışmayan isimlerin para kazanamayacağını ve Netflix'in isteklerine göre bir takım şeylerin şekilleneceğini söylüyor ki biz bunu daha önceden konuşmuştuk, hatırlar mısınız bilmem. Normalde bir dizinin çıkma mevzusunda bütün bir döneme yayılan diziler vardı. İşte her hafta bir bölüm çıkıyor ve buna göre de yazarlar para alıyorlardı. Diyelim ki bir dönem boyunca 23 bölüm yayınlanıyorsa bir dizide ona göre para alıyorlardı. Ve daha sonrasında da royalty'ler üzerinden aynı şekilde para alıyorlardı. Ama Netflix işin içine girdiğinde 8 bölüm ve bu 8 bölüm için belli bir para alınacak ve aradaki bu boşlukta hemen başka bir şey üretmek zorunda ki yine daha fazla para kazanabilsin, mantıklı bir biçimde para kazanabilsin'e dönmüştü. Ve bu sebeple de işte showrunner'lar daha az çıkmaya başlamıştı, yazarlar daha kalitesizleşmeye başlamıştı. Hani bir şeyleri hızlı hızlı yapabilme adına insanlar çok daha farklı para kazanma yollarına girmişti. Bu hoş bir şey değildi. Bunu çok fazla eleştiriyorlardı. Şimdi Netflix'in bütün bunlara sahip olması demek her şeyin bu formata dönebilme riskini taşıyor ki zaten Netflix bunu saklamıyor. Yani her şeyin daha çabuk halledileceğini, çabuk çabuk içerikler çıkacağını, box office'te çok fazla zaman kaybedilmeyeceğini, bir filmin sinemada gösterilmesi için çok fazla zaman kaybedilmeyeceğini falan söylüyor ki bu da aktörler ve yönetmenler için ayrı bir hakaret aslında. Çünkü Scarlett Johansson'dan anladığımız kadarıyla kendisi bu durumlara çok karşıydı. Filminin gösterime girmeden streaming'e girmesi dolayısıyla çok büyük zarara uğramıştı. Artık şimdi diyorlar ki herkes bu şekilde iş yapacak. Sinemadaki gösterimden para kazanamayacaklar ve bu sebeple de normalde kazandıklarından çok daha azını kazanmaya başlayacaklar. Ayrıca ben şöyle bir şey de gördüm. Bazı insanlar çeşitliliği azaltacak, hep aynı insanlar iş yapacak gibi şeyler söylüyor ama şunu da söylemek lazım. Bu şekilde bu olayları savunan insanlar, bakıyorsun Christopher Nolan. Christopher Nolan bu zamana kadar sanki böyle her filminde başka insanlarla çalışmış, her filminde başka ismi ünlü etmiş gibi falan ortaya bir iddia atıyor da en başından beri, kariyerinin başından beri hep aynı adamlarla çalışan kendisi ve çıkıp da şimdi çeşitliliğe zarar verecek gibi bir açıklama yapması da biraz saçma olmuş. Netflix'in en azından hiç adı sanı duyulmamış insanlara birazcık da olsa şans verdiği biliniyordu. Yani şimdi öyle bir durum var ki ortada Netflix çok kötü bir şey yapacak ve bütün sinema sektörünü batıracak diyenler de var.
Netflix en azından hiç tanınmamış isimlere bir şans veriyordu. Belki olayları daha demokratize edebilir ve o film endüstrisindeki o tekelleşmeyi birazcık yıkabilir diyenler de var. Bu sebeple ileride bu konular hakkında çok daha fazla kavga, çok daha fazla böyle bir anlaşmazlık çıkabilir. Yönetmenler hakkında da, oyuncular hakkında da bu konular daha fazla gündeme gelebilir. Yani Netflix'in kaliteli bir iş çıkarmadığını düşünen isimler var, evet. Netflix'in bütün işlerini aynı kefeye koymamak gerekiyor belki de ama çeşitlilik konusunda sıkıntı yaratacak ve insanlara daha az iş verecek konularında şöyle bir bakıyorsun, kendi tekeli sarsılan insanlar bu şekilde eleştiride bulunuyor. O yüzden de kızamıyorsun Netflix'e, bilemedim. <laughs> Birazcık da o açıdan bakmak lazım. Şimdi her platforma para ödemek istemeyen insanlar bu konuda bir sevinmiş açıkçası. Çünkü HBO'ya ayrı, Netflix'e ayrı para veren insanlar var ve artık HBO da Netflix'e dahil olacak bu şeyle birlikte. O zaman hani hepsi bir çatı altında toplanmış olacak ve tek bir şeye para verecekler ve birazcık daha o geleneksele dönüş, hani bu kablolu yayına dönüş gibi bir şey olabilir <laughs> diyenler var. Ama aynı zamanda bu rekabetin daha güzel işler çıkarmak için faydalı olabileceğine inanan insanlar da var da çıksaydı bu zamana kadar görürdük, öyle çok kaliteli işler gördük mü bilemiyorum. Bilemeyeceğim. Eğer Paramount satın almış olsaymış belli bir şart koşuyormuş. Aslında 14 tane Warner Bros. Yapımı bir sene içerisinde çıkacak ve bu düzen devam edecek şeklinde konuşuyormuş aslında. Ama şimdilerde ise birazcık daha farklı bir harekete geçmek istediklerini, daha böyle büyük bir teklifle gelmek istediklerini, bu işin burada bitmediğini, Netflix'in bütün her şeyin sahibi olmadığını falan söylüyorlar. Eğer Netflix Warner Bros'u satın alırsa ve işte Paramount falan birazcık daha geri planda kalırsa günün sonunda şöyle bir şey olacak. Disney karşısında Netflix olacak ve ikisi de birbirinden açgözlü, <laughs> ikisi de sadece paraya bakan ve ikisi de kaliteyi epey düşüren taraflar. O yüzden ileride film endüstrisi yerine tamamen işte kültür endüstrisinin metasını göreceğiz diyen çok fazla insan var. Artık sanat eseri olarak film veya dizi görmeyeceğiz. Bunun sanatsal hiçbir anlamı olmayacak. Sadece hızlı bir biçimde, seri bir biçimde üretilen, tüketime sunulan bir meta olacak diyorlar. Bundan da defalarca bahsettim zaten Dilara Toons'ta. O yüzden de zaten bugün videoyu hem Dilara Toons olarak hem de Lilo TV olarak <laughs> yüklemek istedim. Çünkü bundan daha önce bahsettik. Bahsettiğimiz her şeyin önümüze gelmesi. Ne diyeyim artık yani. Allah kahretmesin. God damn it. Bu konu yani epey bir olay olur daha sonradan. O yüzden de sizinle paylaşmak istedim. Siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.